Nisan'ın yirmi yirmi beşine kadar pancar ekimleri yapılır. Daha sonra ekim yapılmaz. Daha sonraki yapılan ekimlerde fazla bir randıman elde edilmez. Ee, geçen yıl e, benim ektiğim pancarı su bastı, e, pancarım öldü. Yerine başka bir şey ekmeyi düşünürken T K İ Hümas'ın başındaki arkadaşlar gel şu pancar ekimini Mayıs ayında yapalım. E, verimin ne olacağını hep beraber görelim dediler. E, istemeye istemeye bu ekimi yaptık. Mayıs'ın yirmi sekizinde yaptığımız ekimi sonucu pancar dagarından sekiz ton, sekiz buçuk ton pancar aldık. Şeker oranı da yüzde on altı normalde taban veri yüzde on sekiz nokta yetmişlik gibi bir şeker oranına ulaştık.
Diğer firmaların tavsiye etmiş olduğu e, asitlerle, toprak besleyicilerle e, toprağımızı biraz daha kuvvetlendirmeye çalıştık. Yalnız e, fark ortamında gözle görünür derecede bir e, belirlilik olmadı. E, T bu T K İ'nin Hümas e, hümik asitini kullanana dek geçen sene hayvancılıkla uğraştığımızdan dolayı silaj ortamında denedik. E, tarlamızı dört parçaya ayırdık. E, dört sekiz on iki kilo bazlarda kullandık. Diğer dört dagarada hiç kullanmadık. E, burada randıman artışının e, güzel, faydalı, gözle görünür derecede olduğunu fark ettim.
Haşhaş ve arpa, buğday gibi bitkileri de denedim ve çok e, iyi sonuçlar alarak bunu toprağımda ve ben yanımdaki arkadaşlara da öğütleyerek e, bunu denemeleri yapıyoruz. Ve iyi güzel sonuçlar aldık. Bu konuda da e, beklenmedik etkilerden ve şeker oranı, pancarda zaten pancar çiftçileri bu konuları bilirler. Pancarda şeker oranından da artı su verimlerinde de örneğin beş sefer suladığımız bir tarlayı hümik asit kullandığımız zamanda üç ya da dört ile çok güzel bir şekilde hatta daha az sularla verim aldık. Şeker oranlarında da normalde polar olarak geçer zaten şeker şeylerinde. Şeker oranlarında en az bir iki polar farklılıklarını gözle görülecek şekilde gördük.
Konya Ürgün Çavuşçugöl Belediye Başkanı Hamza Çallı. Belediye Başkanı olmadan önce ben çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyordum. Tarımda ne kadar yüksek verim almak için bütün ürünleri denedik bugüne kadar. T K Hümas'ın çok güzel bir toprak düzenleyici olduğunu bize anlattılar. Ben kendim özellikle pancar ekim tarlasında elli bin metrekarelik bir yerde deneme yaptım. yirmi beş bin metrekaresinin toprak düzenleyici amaçlı altına kullandım. yirmi beş bin metrekareye hiç kullanmadım. Ne kadar verim artışı olduğunu kaldırınca, ürünü kaldırınca gördük. Buradaki digosyonun, şeker oranının farklı olduğunu da gördük. T K Hümas'ın kullandığımız yerde şeker oranı, digasyon dediğimiz oran yaklaşık on yedi, on sekiz, on dokuza kadar çıktı. Kullanmadığımız yerde on altı, on altı buçukta kaldı.